Bayağı yoğun bir giriş yaptık. Ka- kahvenizi nasıl içersiniz? Daha doğrusu burada kapsüller var böyle. Bu kapsüllerden rengini bildiğiniz, tercih ettiğiniz,
Sade, sertinden bir tane Ali Bey, sade sertinden bir tane.
galiba benim bildiğim kadarıyla bunun en koyusu en sert oluyor.
Evet, sütsüz.
Böyle siyah.
Evet, tamam, güzel.
Evet. Daha önce bu benzer makineleri kullandım ama bunu arkadaşlarımız yeni temin etmişler. Şöyle bir basalım bakalım. Bu kapsüller ilk çıktığında bir tanesi bir dolardı.
Evet.
En son Atina'ya gittiğimde elli sente buldum ve epey bir almıştım. Tabii şimdi elli sente bile çarptığımda korkunç bir şey. Böyle krizlerin olduğu ülkeye gittiğiniz zaman alışveriş çok ucuzluyor. Onun için Atina dedim yani.
Londra'dan gelen birkaç arkadaş var. Onlarla mesela lokantaya falan gidiyorsunuz.
<laughs>
Hesap gelince kıkırdıyorlar resmen yani.
Değil mi?
Çok saçma, çok ucuz falan yani çok iyi yedik ama nasıl bu para falan oluyorlar tabii ki.
Ya maalesef, maalesef.
Pound hesabı baktığınızda. Evet.
Geçen hafta bizim küçük oğlanla bir şöyle A V M gezelim dedik. Ne var ne yok fiyatlara bakalım. Bu elektronik cihazların fiyatları korkunç. Yani eskiden araba alacağınız fiyata bir tane basit bir elektronik cihaz ya da bir ev cihazı alıyorsunuz yani. Ölçüler çok değişti.
İşte evet.
Hele bu fiyatı dövize bağlı ürünlerde durum gerçekten çok çok sıkıntılı. Evet, bu sizin de.
Bu sağ olun, teşekkürler.
Şunu şöyle koyayım mı?
Sağ olun. Demin bahsettiğiniz mesela finansal araçların çeşitlendirilmesi vesaire falan filan mevzu çok önemli bir şey tabii ki aslında. Orada iki şey var. Bir tanesi